Evet, hürmetler, saygılar, selamlar. İnşallah bir saat, 1,5 saat sizlerle olmaya çalışacağız. Ama önce kahvemizi demleyelim. Gökçek 11+1, yeni adıyla Türko Kahve. <laughs> Türko Kahve ismini aniden oluştu. 11+1 ismini koymuştuk. 11+1 yani 11 çeşit bitki ekstraktı artı kahve. Milli takım gibi. <laughs> Fakat toplantıda işte Americano Starbucks'ın yan etkilerini anlatırken alkalamid kanserojen madde içeriyor. Starbucks'ın üretmiş olduğu Americano, buna karşı Turko ürettik <laughs> deyince herkes alkışladı, ayağa kalktı. Yüzlerce kişi ayağa kalkıp alkışlayınca ha bu isim tuttu dedim. O zaman Turko Kahve ismini değiştirdik. Evet, Turko. Turko Kahve. 11+1. Şimdi paketi böyle yazıyor ama 11 Turko bir dahaki sefere. Neden böyle bir kahve ürettik? Özelliği nedir? Bu kahvenin birleşiminde moringa, vitamin, mineral, enzim deposu. 19 çeşit amino asit. Amino asit niçin önemli? Saniyede insan vücudunda 50 milyon hücre ölüyor, 50 milyon hücre faaliyete geçiyor. İşte bu hücrelerin yapımı, onarımı vesaire için ne gerekir? Amino asit. Hemen hemen bütün amino asitler var. Aslan yelesi, beyinde tadilat, tamirat yapar, beyne reset atar adeta, beyni yeniler. Beyindeki hasarı, sinir sistemindeki hasarı önler. Kim diyor? Profesör Doktor Kawagishi, klinik araştırması var. Demir dikeni, Tribulus testestris. Eski Sovyetlerde sporcular hep dünya birincisi oluyorlardı. Güreşte, judoda, tekvandoda vesaire vesaire hep birinci, hep birinci atletizmde. Araştırdılar ki adamlar <clears throat> doping kullanmıyor ama doping gibi etki yapan Tribulus testestris, yani çoban çökerten, demir diken ekstraktı kullanıyorlar. Tribulus. Bunun üzerine Batı ülkelerinde moda oldu. Onlar da artık yavaş yavaş şampiyonları ele geçirdiler. Evet, menengiç, gastrit, ülser, reflü, mide için.
Maka enerji verir, tribulus gibi. Keçi boynuzu. Kafe insanlar da ne yapıyor? Kısırlığa sebep oluyor. Yüksek oranda kofein zamanla kısırlığa sebep oluyor. Kofein çok faydalı beynin fonksiyonları için ama yan etkileri de var. Sürekli düzenli kullananlar da böyle, Avrupalılar bizim gibi kahve içmiyorlar. Böyle bir bardak. Kupa kupa <laughs> böyle kavanoz büyük içiyorlar. Günde 1,5-2 litre kahve içiyorlar. Bizim gibi günde bir defa, iki defa değil. Ben de günde böyle bir defa veya iki defa içiyorum. Evet. İçseniz de artık Gökçek kahveyi, Turko kahve yan etkisi olmaz. Yan etkisini giderdiğimiz için sorun yok. Ginseng içerir, halsizlik, dermansızlık için üzerlik içerir. Beynin fonksiyonlarını artırır. Çakır içerir. Kısırlığa sebep olmasını önler. Laden gülü içerir. Mideyi korur. Kortisep içerir. Antibiyotik özellikleri. Yani çok güzel, mükemmel bir ürün ürettik. Tabii ki daha önce Türk kahvesi, Gökçek Türk kahvesi üretmiştik. Hemen hemen buna benzer özelliklere sahiptir. Fakat vatandaş pratik günümüzde büroda, ofiste, orada, burada, şurada çalıştığı için zamanı yok. Hemen karıştırıp içecek. O nedenle Kola Turko'yu ürettik. Hazır kahve, Türk kahvesi. Yani herkes keyfine göre içebilir. Hazır kahve veya Kola Turko. Evet, sağ olsun arkadaşımız Gökçe kahveyi getirdi. Teşekkürler beyefendi hazretleri. Evet. Herkesin damak tadı farklıdır. Ben kısık ateşte yavaş yavaş demlenmiş Gökçek kahveyi tercih ediyorum. Hazır kahve de çok güzel. Yani isteyen istediğini içebilir. Aromatik olarak güzel. Evet. Gökçek kahve veya Turko kahve. İkisi de mükemmel. Sağ eline Gökçek kahve, sol eline Kola Turko. Ha, pardon. Evet. Sol elle içmiyorduk. <laughs> İçebilirsiniz, sorun değil. Evet, Gökçek kahvenin faydalarını anlatmak bitmez elhamdülillah.